Daredevil Korkusuz Cilt 3 tam bir şaheser. Daredevil 1964 yılından beri süregelen bir karakter olmasına rağmen özellikle 2000'lerin başındaki Korkusuz serisiyle büyük bir çıkış yakaladı. Yazar Brian Michael Bendis ve çizer Alex Maleev ile birlikte çalıştığı bu serinin 3. cildi Daredevil'ın hayatındaki önemli bir dönüm noktasını anlatıyor. Cilt 3 adı gibi karanlık ve tehlikeli bir suç dünyasında Matt Murdock'ın bir yandan hukuk, diğer yandan suçla mücadelesinin iç içe geçtiği bir dönem. Ciltteki ana tema adaletin ne olduğu ve kimlerin adalet için savaştığı sorusudur. Matt Murdock suçluları adaletin terazisiyle cezalandırmaya çalışırken bu adaletin doğru olup olmadığını sorguluyor. Kötülerin işlediği suçlar ve toplumsal yozlaşma Daredevil'ı bir yandan kişisel çatışmalarla, diğer yandan dışsal tehditlerle boğuşmaya zorlar. Matt Murdock hem Daredevil olarak hem de bir insan olarak çok katmanlı bir karakter. Bu ciltte Daredevil'ın karşısındaki suçlulara karşı duyduğu öfke ve adalet arayışı hakkında yoğunlaşıyor. Ancak aynı zamanda onun insan yönü de oldukça ön plana çıkıyor. Matt'in hem profesyonel hayatında hem de kişisel yaşamında yaşadığı zorluklar onu bir kahramandan çok bir insan olmanın zorluklarını yaşayan bir figüre dönüştürüyor. Cilt White Tiger, namı diğer Hector Ayala adında emekli fakir bir süper kahramanın 6. hissine kapılarak kostümünü giymesiyle başlıyor. Bir mağazada soygun yapıldığını gören Hector olay yerine intikal ediyor. Suçluların bir polisin canını aldığını görüyor ve onları bir güzel benzetiyor. Fakat olay yerine destek ekiplerinin gelmesiyle suçlular kaçıyor. Hector ise elinde bir televizyon ve yerde yatan bir ile aynı ortamda bulunuyor. Polisler ise gördüğü manzarada direkt Hector'u suçluyorlar. Hector olanları anlatmaya çalışsa da polisler onu tutukluyor. Hector ise karşı koymadan teslim oluyor. Bu olaydan sonra Luke Cage ve Iron Fist Matt Murdock'ın yanına gidip Hector'ın avukatı olmalarını istiyor. Matt'in Daredevil olma iddiaları televizyonda ve haberlerde dolaştığından dolayı Matt başta bu davayı almayı reddetse de sonradan dayanamayıp meslektaşının avukatı oluyor. Ciltteki asıl olay burada başlıyor. Amansız bir mahkeme sahnesi okuyoruz. Buradaki her sahne çok iyi yazılmış. Çünkü tam her şey Hector'ın lehine derken savcı Hector'ın maddi durumunun iyi olmadığını ve suçu işleyebileceğini söyleyince bu defa her şey tersine döndü diyebiliyoruz. Matt ne kadar çetin ceviz ise savcı da bir o kadar öyle. Matt'in her savunmasına bir cevap veya iddia sunabiliyor. Mahkeme sahnelerinin sonuna kadar Hector'ın ümitli, ümitsiz hallerini görüyoruz. Özellikle keçileri kaçırıp çılgınca bağırdığı bir sahne var ki süper kahramanların da birer insan olduğunu yeniden hatırlatır derecede. Aslında zaten Daredevil'ın ciltlerinde hep bu olayı hissediyoruz. Süper kahramanlar da kostümleri çıkardıklarında sadece birer insanlar. Tıpkı bizim gibi dertleri olan insanlar. White Tiger'ın savunmasını sadece Matt de yapmıyor. Öncesinde Reed Richards bir savunma yapıyor. Sonrasında ise Matt silahta Hector'a ait bir iz olmadığını öne sürdüğünde savcı Hector'ın yeşim kolyelerinin maddeleri oynatma özelliği olabileceği iddiasını ortaya atıyor. Matt de bunun üzerine Dr. Strange'i mahkemeye davet ediyor. Doktor bu kolyelerin böyle bir özelliği olmadığını mahkemeye açıklıyor. Tüm bu kanıtlara rağmen mahkeme Hector'ı suçlu buluyor. Devamında ise Hector'ın tekrardan keçileri kaçırmasıyla hikayenin bu bölümü trajik bir biçimde son buluyor. Aslında videoyu burada bitirebilirim. Fakat süper kahramanların da birer insan olduğunu tekrardan hatırlatacak o bölümü de anlatmak istiyorum. Mila Donovan yolda yürürken bir tır üzerine doğru geliyor. Fakat kadın bu durumu hemen fark edemiyor. Çünkü o da tıpkı Matt gibi görme engelli. Fakat neyse ki Daredevil orada olduğu için kadını kurtarıyor. Fakat hızını alamadığı için bir giysi dükkanının camından içeri giriyorlar. Orada kadın Daredevil'a teşekkür ederken eli yüzüne değiyor.
Ve sonrasında ise kadın sürekli o anı düşünüyor. Bunu gören yakın arkadaşı Daredevil'a aşık mı oldun diye dalga geçiyor. Fakat kadının gerçekten de Daredevil'a aşık olduğunu görünce ona yardım etmek istiyor ve arkadaşına şunları söylüyor. Matt Murdock diye bir avukatın Daredevil olduğu iddiası var. İstersen onun bürosuna gidelim. Belki anlarsın diyor ve büroya doğru yola koyuluyorlar. Mila büroya varınca Matt ile biraz konuşuyor. Sonra elini yüzüne götürüyor. Sonrasında Daredevil olup olmaması hakkında bir sohbet dönüyor. Burada Matt'in inkar etse de aslında gerçeği nedense Mila'ya söylemek istediği yansıtılıyor. Fakat Matt direkt olarak söylemiyor. Fakat ağzından bilerek kaçırdığını düşündüğüm giysi mağazası kelimesiyle Mila onun kimliğini anlıyor ve onun yanından ayrılmadan önce ben giysi mağazasından söz etmemiştim diye ekliyor. Mila gitmeden de Matt'ten bir buluşma sözü alıyor ve burada ise yeniden ve yeniden yüzümüze vurulan konu süper kahramanların da bizim gibi insan olduğu ve tıpkı bizim gibi aşık olabilecekleri. Hikayenin devamında birkaç olay daha yaşanıyor. Fakat bunları keşfetmeyi size bırakıyorum. Bu cilt her ne kadar 3. cilt diye geçse de alıp one shot'mış gibi okuyabilirsiniz. Bu videoyu buraya kadar izlediysen hoşuna gitmiş demektir. Bu tür videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videoya yorum yaparsan çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.